Ve rakibi kırmızı köşede sporcumuz Hasan Fahri Şen. Haydi tempo Gebze! Bütün salon ayakta şimdi. Alkışlar Hasan Fahri Şen için. Kasırga geliyor. Kasırga. Hasan Fahri Şen geliyor.
Dünya duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga.
Hasan Fahri Şen.
Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla. Dünya duy sesimizi, rüya değil bu, tekrardan esti kasırga. Hadi hazırlan, ringlerde King doğdu, ses getirecek adıyla şanıyla.
Öncelikle mavi köşede Polonyalı sporcu. yirmi sekiz yaşında, bir altmış sekiz boyunda, altmış üç kilogram ağırlığında, profesyonelde altmış dört maç yaptı, elli sekizini kazandı. Sadece altı kez mağlup oldu. W K N Dünya Şampiyonu, profesyonelde iki kez Avrupa Şampiyonluğu yaşadı ve beş kez Polonya Şampiyonu Elias Jankowski. Ve rakibi kırmızı köşede otuz yedi yaşında, bir altmış sekiz boyunda, altmış üç kilogram ağırlığında, profesyonelde on dört maç yaptı, on dördünü de kazandı. Tam dokuz kez nakavt etti rakiplerini. altı kez Türkiye şampiyonluğu, dört kez dünya şampiyonluğu yaşadı. O bir kasırga Hasan Fahri Şen. Karşılaşmanın ring hakemi uluslararası hakemlerimizden Sayın Aydın Bora.
Biraz şey.
Sevgili seyirciler, Hasan Fahri Şen ve Elias Jankowski, Polonya. Mücadele başlamak üzere. Maçı Aydın Bora yönetecek. Yardımcılar Osman Kale, Ayfer Yapıcıoğlu ve Torun Yusufoğlu. Bu arada tribünler de iyice coştu. Gördüğünüz gibi bayraklar. Hemen arkada da Polonya bayrağı ve mücadele başlıyor. Hasan Fahri Şen otuz yedi yaşında, rakibi ise yirmi sekiz. Eğer Jankowski Hasan Fahri Şen'i mağlup ederse Bako'da dünya şampiyonluk ünvan maçına çıkacak. Yani bu bir e, yükselme, kademe maçı, challenge.
V K N'de, evet, V K N'de.
Evet, şu anda challenge demek ki.
Evet, evet. Evet. Elias'ı yenerse e, dünya şampiyonu maçına çıkacak Hasan.
E, bu Jankowski e, profesyonel e, bir dünya şampiyonluğu, iki Avrupa şampiyonluğu var.
Evet, evet Orhan abi.
Sevgili seyirciler, beş Polonya, altmış dört maçta elli sekizini kazanıyor. E, Polonya ordusunda tank kullanıyormuş.
Evet. Evet.
E, ve Hasan ise, Hasan Fahri Şen otuz yedi yaşında. Samsunlu. altı Türkiye, dört dünya şampiyonluğu var. on dört profesyonel maçta on dört galibiyet, dokuzunu nakavtla kazanıyor.
Evet.
Menajeri de Turan Tuna.
Evet. Turan Tuna da yanımızda.
Evet, ona da e, başarılar diliyoruz. Evet, şimdi ikisi de açık. Özellikle bizim e, Hasan Fahri Şen. Kırmızı şortlu, bayağı açık. Gardı çok aşağıda. Oo, harika.
Evet.
Harika.
Hasan'ın çok sürpriz tekmeleri var ama aa, tam tam bunu söylerken evet.
Enteresan. Ay, harika. Müthiş bir topukla indiriyor.
Evet, evet, evet.
Müthiş bir topukla iki büklüm yaptı.
İnanılmaz, inanılmaz.
Harika. Harika.
İnanılmaz. Tam yakaladı, tam yakaladı.
Evet.
Tam yakaladı, evet.
Spinning back kick. Spinning back kick. Katır tepmesi dönerek mideye kalkamaz.
İşte bu. Kalkması mümkün değil gibi.
Bravo, bravo.
Kalkması mümkün değil gibi, evet.
Harika Hasan Fahri. Spinning back kick sevgili izleyenler. Sevgili seyirciler, tam, tam tabiri. Dönerek katır tepmesi. Spinning back kick.
Evet.
Topukla tam mideye vurulan bir yumruk. Ay bakın tekrar tekrar seyrediyoruz.
Evet. Ağır çekimde görelim Orhan abi. Of.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Tam karaciğeri yakalamış Orhan abi.
İşte burada tam karaciğere geliyor ve rakibi yerde.
Evet, tam tam yakalamış, evet.
Bravo Hasan'a.
Evet.
Oo! Hop hop hop.
Evet.
Topuk ve tam karaciğer.
Evet.
Türkiye'nin zafer gecesi.
Bakın. Bakın tekrar tekrar seyrediyoruz. Muhteşem bir verdi.
Ama Orhan abi spor bu işte.
Evet.
Bakın rakibinin yanına gitti.
Yani otuz yedi yaşında bir adam.
Evet, evet.
Hasan Fahri harika bir dönüş ve indiriyor.
Orhan abi e, kupasını size verdirecek ha. Sizi davet ediyor ha.
Ben şu anda yayındayım. Çok teşekkür ederim. Ee, onu menajeri Hasan Tuna versin.
Turan Tuna.
Turan Tuna versin. Benim adıma Turan Tuna versin.
Yayındayım, e, kalkamıyorum diyor.
Evet, ben yayındayım. Çok teşekkür ederim. Yayındayım. Evet, nefis bir müsabaka sevgili seyirciler. Yani bazı şeyler vardır böyle. Kısa, az, öz ama öyle bir zevk verir ki şuraya bakın, bakın. Headhunter, Headhunter.
Evet, evet.
Kickbox'ta az görülür sahneler bunlar. Dönerek öyle bir topuk attı ki, öyle bir topuk attı tam karaciğere.
Evet. Şimdi e, evet.
İşte bu. İşte bu.
Hasan Hasan bundan sonraki organizasyonda Paul Makowski ile dünya şampiyonu maçına çıkacak. Şu anda Pekâ'nın dünya şampiyonu Paul Makowski.
O zaman, o zaman Hasan Fahri Şen çıkıyor. Bu, öyle mi?
Ee, bu bundan sonraki organizasyonda Hasan Fahri Şen çıkacak. İleriki organizasyonda.
Evet, evet. Çok güzel. Yani bu bayanlarda Seda'nın maçı çok çabuk bitti. Bizi üzmüştü. Ama bu da çok çabuk bitti ama burada bir şey seyrettik yani. Evet, Hasan Fahri Şen. Çok güzel, nefis bir galibiyet. Harika. Şöyle bir kez daha seyredelim istiyorum sevgili seyirciler. O katır tepmesini. Bakın şimdi, bakın, bakın, bakın. İşte bu. Bu birincisi. Bu birinci tepeye gelen. İkincisi karaciğere gelecek. Şimdi yine dönecek. İşte bu. İşte bu tam karaciğer. Ve bizim Jankowski yan kaldı. Evet. İşte böyle. İşte böyle. Bizim Samsunlu